Hey, burası da ne böyle? Tüm leylek aileler buraya gelmiş. Bana yer kalmadı. Neyse, ben de Türkiye'ye komşu farklı ülkeleri gezeyim.
Hoş geldin Leylek kardeş, burası Yunanistan, bizim başkentimiz Atina, yüzölçümümüz 131 bin civarıdır. Yunanistan'ın yönetim birimi ise Cumhuriyettir. Ayrıca burada para birimi olarak avro kullanılır. Resmi dilimiz Yunanca'dır. Nüfusumuz ise 11,5 milyondur. Yunanistan'ın iklimi Akdeniz iklimidir ve uzun süren güneşli dönemler vardır. İlman sıcaklıklar ve sınırlı yağışlar görülür. Sana iyi yolculuklar güzel leylek.
Merhaba Leylek kardeş. Burası Bulgaristan. Seni hangi rüzgar attı? Bizim ülkemizin başkenti Sofya. Resmi dilimiz Bulgarca. Yönetim birimimiz ise Cumhuriyettir. Ayrıca burada para birimi olarak leva kullanılır. Nüfusumuz ise 7 milyon civarıdır. Bulgaristan'da ılıman karasal iklim tipi görülür. Ülkede yaz ayları oldukça sıcak geçer. Kış ayları ise çok soğuktur ve çoğunlukla kar yağışı görülür. Ayrıca şunu da belirtmem gerekir ki Türkiye ile aramızda Kapıkule adı verilen sınır kapısı vardır. Hadi Leylek, sana iyi yolculuklar.
Selam Leylek, Gürcistan'a hoş geldin. Bizim başkentimiz Tiflis. Biz Gürcüce konuşuruz. Cumhuriyetle yönetiliyoruz. Bir şey alacak olursam para birimimiz lariyi kullanırız ve nüfusumuz 4 milyona yakındır. Türkiye ile aramızda Sarp adı verilen sınır kapısı vardır.
Salamlar Leylek, güzel diyarımıza sefalar getirdin. Biliyorsundur burası Azerbaycan. Sana ülkemizden bahsetmek istiyorum. Öncelikle başkentimiz Bakü'dür. Yüzölçümümüz 86 bin kilometre civarıdır. Cumhuriyetle yönetiliriz ve para birimi olarak manat kullanırız. Şunu da belirtmek isterim ki, kardeş ülke Türkiye ile tek millet, iki devlet olarak anılırız. Ülkemiz adı Türk Cumhuriyetleri arasındadır. Bu sebeple tarihi ve kültürel bağlarımız zengindir. Seni bu güzel diyarda ağırlamak isteriz beyaz leylek.
İran'a geçmeden Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti'nden bahsedelim. Nahçıvan'ın başkenti Bakü'dür. Para birimi Azerbaycan manatıdır. Resmi dili Azerice olmakla birlikte Özerk Cumhuriyet şeklinde yönetilir. Burası Türkiye ile Azerbaycan arasında geçiş görevi görür. Hatta Nahçıvan ile Türkiye arasında Dilucu adı verilen 18 kilometrelik en kısa kara sınırı bulunur.
Hey, burası da Ermenistan olması gerekiyor. Lakin Ermenistan, Türkiye arasındaki olumsuz ilişkiler dolayısıyla Akyaka ve Alican sınır kapıları kapalı. Bildiğim Ermenistan'ın başkenti Erivan'dır. Burada Ermenice konuşulur. Para birimi Ermeni dramıdır.
Ah, Leylek, çok yorgun görünüyorsun. Senin yolun daha uzundur. Ben de hemen yaşadığım ülke hakkında bilgi vereyim sana. Başkentimiz Tahran. Para birimimiz ise İran riyalidir. Teokratik Cumhuriyet ile yönetiliriz. Nüfusumuz 92 milyondur. Ülkemiz yüzölçümü olarak Türkiye'nin iki katı kadardır. Çoğunlukla Farsça konuşuruz. Türkiye ile aramızda Gürbulak sınır kapısı vardır.
Hoş geldin Leylek, burası Irak. Bizim başkentimiz Bağdat'tır. Irak'ın resmi dili Arapça ve Kürtçedir. Cumhuriyetle yönetiliriz. Para birimimiz Irak dinarıdır. Türkiye ile aramızda Habur sınır kapısı vardır. Nüfusumuz 46 milyonun üstündedir. Son durak burası mı Leylek? Bize de hoş geldin. Ben de anlatayım. Başkentimiz Şam. Resmi dilimiz Arapçadır. Para birimi olarak lira kullanırız. Türkiye ile aramızda Cilvegözü sınır kapısı önemlidir. Sana güle güle Leylek.
Türkiye'den iyisi yokmuş. Ben en iyisi burada kalacak yer bulayım.